Sığınağında saklanmadığı ve dünyayı nükleerle tehdit etmediği zamanlarda Başkan Vladimir Putin'in gerçekten harika bir hayatı var. Öyle ki çoğu modern diktatörü kıskandırıyor olabilir. Ne altın heykelini diktirdi ne de Asya'daki eksantrik meslektaşları gibi kendisini yeryüzündeki bir tanrı olarak tanımladı ama yine de dünyanın en zengin yöneticilerinden biri. Birkaç ay öncesine kadar Vladimir Putin gerçek bir süperstardı. Gizemli liderin dünya çapında milyonlarca hayranı vardı. Tabi bunlar istediğini elde edemezse dünyayı havaya uçurmakla tehdit eden dengesiz bir deli olduğunu göstermeden önceydi. İster üstsüz ata biniyor, ister hokey oynuyor, ister nehirde yüzüyor ya da sadece bir ayıyı yumrukluyor olsun. Rusya Devlet Başkanı'ndan otorite, güç ve karizma akıyordu. Gerçekten olağanüstü bir adam. Günleri lüks harcamalarla ve elbette çok sayıda yatırım ve işle geçiyor. Başkan Putin'in sabah rutininin gözlerine vodka damlatmak, bir muhalifin yüzüne yumruk atmak ve bir ayıyla bilek güreşi yapmak gibi aktivitelerle dolu olduğunu düşünmüş olabilirsiniz ama gerçek şu ki Rusya Başkanı'nın sabahları çok daha sıkıcı geçiyor. Putin yabancı toplantıları olmadığında öğlene kadar uyumayı tercih ediyor. Kahvaltı menüsü aklınıza gelebilecek en sıkıcı menü ve omlet, taze meyve suyu ve o gün macera perest hissediyorsa biraz süzme peynirden oluşuyor. Ne de olsa kaslarının proteine ihtiyacı var. Kahvaltısı mütevazi olsa da kesinlikle ucuz değil. Putin'in ağzına koyduğu her şey Rus Ortodoks Kilisesi Patriği Kiril'e ait yerel çiftliklerden taze toplanıyor ve iyi eğitimli yüksek maaşlı bir aşçı tarafından kendi mutfağında pişiriliyor. Tahmin edersiniz ki tıpkı kendinden önceki birçok Rus diktatöründe olduğu gibi Putin'de de zehirlenme paranoyası var. Ki konumu göz önüne alındığında bu pek de yersiz bir korku değil. Dolayısıyla Rusya Devlet Başkanı'nın yemek konusunda çok seçici ve uluslararası ziyaretlerde gittiği her yere özel aşçısını götürmekte ısrarcı. Söylemeye gerek yok. Putin'in aşçısı ona en yakın insanlarından biri. Sadakati ve büyük olasılıkla pişirdiği lezzetli yemekler için cömertçe ödüllendiriliyor. Bu başkanın diplomatik ziyaretlerde tüm lezzetli yemekleri reddettiği anlamına gelmez elbette, fakat Putin bir şeye dokunmadan önce Rusya'nın gizli servisleri tarafından kontrol edilmesi gerekiyor. Eski bir K G B ajanı olarak Putin tedbiri elden bırakırsa saniyeler içinde neler olabileceğini çok iyi biliyor. İlginç bir şekilde Rusya Devlet Başkanı süt içmeyi tamamen reddediyor. Tadını mı sevmiyor yoksa Amerikan emperyalistler kadar ineklerden nefret mi ediyor? Bilmiyoruz. Kahvaltıdan sonra Putin, Moskova'nın hemen dışındaki devasa sarayında bir fincan kahvenin tadını çıkarıyor. Rusya Devlet Başkanı kesinlikle nasıl lüks yaşanacağını biliyor. Novo Ogaryovo malikanesi ısıtmalı kapalı havuzu, saunası, küçük soğuk su havuzları, lüks mobilyaları ve dekorasyonu ile kesinlikle bunun kanıtı. Rusya Devlet Başkanı Putin'in ülkesi ve milleti için kesinlikle çok hayati sorumlulukları var. Ancak Vladimir Putin'in ilk önceliği kendi bedeni. Bu nedenle sağlıklı bir kahvaltıdan sonra aldığı kalorileri iki saat yüzerek yakma zamanı. Birçok yönetim kararını yüzerken aldığı söyleniyor. Rusya ekonomisi demek ki ondan batıyor.
Saat ikiyi geçti. Farklı bakanlar, milletvekilleri, danışmanlar ve gazeteciler Putin'in ülkeyi yönetme konusundaki tavsiyelerini bekliyorlar. Ne de olsa Rusya'da hiçbir şey yüce liderden habersiz gerçekleşmez. Paranoyaklığı sebebiyle Rusya'ya dair her şeye hakim olmak istiyor. Ziyaretçilerin biraz daha beklemesi gerekecek. Putin'i görmek için bekleme süresinin genellikle iki ila dört saat arasında olduğu söyleniyor. Sorularınızın aciliyetine bağlı olarak örneğin bir gazeteciyseniz yanınızda atıştırmalık bir şeyler getirmeniz iyi olacaktır. Olumlu yanından bakarsak Kremlin'in çok sayıda ultra şık konferans salonlarından birinde bekliyor olacaksınız. Normal bir kabine veya toplantı odasından ziyade taht odasına benzedikleri söylenir. Herkes Putin'i beklerken Putin şu sıralar Rusya'da çürümekte olmayan tek şey üzerinde çalışıyordur: bedeni. Yoğun yüzme seansından sonra Putin ağırlık kaldırmaya hazır. Hayır, araba veya ayı kaldırmıyor. Normal bildiğimiz ağırlıklar. Tabii bunu üç bin beş yüz dolardan fazla olduğu söylenen bir kıyafetle yapıyor. altmış dokuz yaşındaki Putin vücudunu en fit seviyede tutmak için çok uğraşıyor. En sevdiği hokey ve judonun yanında her türlü fiziksel ve temas sporunu sevdiği bilinmektedir. Birkaç gün öncesine kadar Rus lider Uluslararası Judo Federasyonu'nun onursal başkanıydı ancak Ukrayna Savaşı nedeniyle buradaki rolü askıya alındı. Öğle ortasında Putin'in vücuduyla işi nihayet bitti ve giyinme zamanı geldi. Herkesin tahmin edebileceği gibi Rusya Devlet Başkanı ağırlıklı olarak kravatlı takım elbise giyiyor. Tercih ettiği markalar Kiton ve Brioni'dir. Maalesef Avrupa Birliği'nin Rusya'ya uyguladığı yaptırımlar nedeniyle Rusya Devlet Başkanı yakın zamanda yeni takım elbiselerine kavuşamayacak. Bununla birlikte takım elbise koleksiyonunun on binlerce dolar değerinde olması nedeniyle yakın zamanda kıyafetsiz kalacağını sanmıyoruz. Moskova trafiği genellikle kabustur. Ancak evinizden Kremlin'deki ofisinize kadar polis eskortuyla özel bir yoldan gidiyorsanız sizin için kabus olmaz. Putin ofise geldiğinde tamamen işine odaklanır. Ofisin pencereleri olmadığı ve güvenlik nedeniyle hiçbir teknolojik aletin içeriye alınmadığı biliniyor. Tek iletişim eski Sovyet sabit telefonuyla yapılıyor. Pek güzel değil ama casuslukla mücadelede oldukça etkili. Başkanın ilk görevi her zaman İç İstihbarat Servisi F S B, Dış İstihbarat Servisi S V R ve Kişisel Koruma Ordusu F S O'nun raporlarını okumaktır. Rusya ile ilgili gerçekleri okuduktan sonra halka neler söylendiğini okuma vakti. Putin yoğun sansürlü ulusal tabloidlerde basılan yayınları okumaya hatırı sayılır bir vakit ayırıyor. Özellikle kendisiyle derdi olmayan ve kendisini öven yazıları okumaktan hoşlanıyor. Son olarak da bariz nedenlerden dolayı en az sevdiği yabancı basın. Ne de olsa Putin'in Rusya dışında harika bir imajı yok. Ama aynı zamanda dünyada neler olup bittiğini ve nelerden yararlanabileceğini de bilmesi gerekiyor. Başkanın keyfi yerindeyse kendisiyle ilgili hiciv videolarını izlemekten hoşlanır.
Vladimir, eğer bu videoyu izliyorsan selam. Lütfen dünyayı nükleer bir çorak alan haline getirecek kırmızı düğmeye basma. Putin'in günlük programı diğer liderler gibi on beş dakikalık bölümlere ayrılıyor. Dünya liderlerinin ziyaretleri, toplantıları bu formatla çok önceden planlanır. Bu programa Putin yurt dışına seyahat ettiğinde bile uyulur. Rusya Devlet Başkanı uluslararası etkinlikler için seyahat ederken hiç cimrilik yapmıyor. Heyeti genellikle S R ve F S B tarafından özel olarak seçilen lüks bir otelde kalır. Kapsamlı bir incelemeden sonra başkanın gelişinden önce tüm bina mühürlenir. Putin üç uçakla seyahat eder. Bir tane kendisi ve yakın çemberi için, bir tane heyetin geri kalanı için ve bir tane de Rusya başkanını vurarak üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatmaya kalkan biri olursa diye sahte uçağı var. Putin kimseye güvenmiyor. Bu yüzden her yere aynı hizmetçi, şef, temizlikçi ve diğer hizmetkarlardan oluşan ordusuyla gidiyor. Uyanma saatinden de tahmin edebileceğiniz gibi Putin bir gece kuşu. Dediğine göre zihninin en berrak olduğu zaman gece saatleri ve işinin çoğunu da bu saatlerde yapıyor. Putin Kremlin'de kalmaktan nefret ettiği için evde geç saatlere kadar çalışıyor. Sonuç olarak Vladimir stratejik işleri geç saatlere bırakıyor. Çoğu zaman bakanlarını veya danışmanlarını gece yarısından sonra eylemleri ve hükümet işlerini görüşmek üzere çağırır. Putin'in akşam yemeği kahvaltısı kadar sağlıklıdır. Ancak özel günlerde havyar gibi egzotik yemeklerin tadını çıkarır. Ayrıca Antep fıstıklı dondurmayı da sever ve birden fazla dünya lideriyle birlikte dondurma yediği görülmüştür. Batılıların çoğu Putin'in her gece bir ya da iki şişe vodka içtiğini hayal etse de gerçek şu ki Putin nadiren alkole dokunur. Tek istisna görgü kurallarının gerektirdiği diplomatik toplantılardır. Tipik olarak Putin sabah üç civarında yatar. Bu pek aile dostu bir program değil ama Rusya lideri için sorun değil. Çünkü iki bin on üçten beri bekar. Bayanlar, heyecan verici lüks bir hayat yaşamak istiyorsanız Moskova'ya biletinizi ayırtmak isteyebilirsiniz. iki bin on üç yılında karısı Ludmila'dan boşandı ve şimdi köpekleriyle yalnız yaşıyor. İki kızı olduğu biliniyor ama hayatlarına dair pek bir bilgi yok. F S B muhtemelen her zaman hayatlarına yönelik potansiyel tehditler aradığından en iyisi onları merak dahi etmemek. Başkan Putin'in Konni adında siyah labradoru, Yume adında bir Akita Inusu ve Buffy adında bir kara kaçan köpeği var. Bu köpeklerin çoğu Rus'tan çok daha iyi bir yaşam sürdüğünü söyleyebiliriz. yüz milyar doların üzerindeki kişisel servetiyle Rusya Devlet Başkanı en sadık arkadaşları için her şeyin en iyisini alıyor. Vladimir Putin alışkanlıklarına bağlı bir adamdır ve nadiren zenginliğini halka gösterir. Rus Devlet Başkanı mülkünde lüks içinde yaşasa da vatandaşlarına mütevazi bir görünüm sergilemeye çalışıyor. Bir koruma ordusu, milyonlarca dolarlık tenha bir evi ve genellikle kapalı kapılar ardında ve kameraların erişemeyeceği yerlerde kalan diğer bazı avantajları var. Peki siz büyük servete sahip olup Putin gibi gözlerden uzak bir hayat ister miydiniz? Yoksa özgürlük sizin için daha mı önemli? Aşağıdaki yorumlarda yazın.